Karnınızı sıkılaştırmak ve düzleştirmek için sadece bir hareketle bunu nasıl yapacağınızı öğrenin ve burada mekiklerden bahsetmiyoruz. Herkes bunu bir gerçek olarak bilir. Vücudunuza aldığınız kalorinin harcadığınız veya kullandığınız kaloriyi aşmadığından emin olmalısınız. Böylece bir açık oluşturduğumuzda bu doğal olarak kilo kaybına yol açacaktır. Buna bir göz atalım.
Temel olarak vücut yağını kaybetmenin yolu bir kalori açığı oluşturmaktır.
Tek gerçek gereklilik bir kalori açığını korumanızdır.
Bu, sizi genel bir kalori açığı durumuna sokar.
Eğer bir kalori açığına ulaşmakta zorlanıyorsanız,
Peki bir kalori açığında nasıl kalabilirsiniz?
Her zaman kilo vermek isteyen ve fazla kilolu olan yaşlı bir bireye inatçı metabolizmalarının ne zaman başladığını sorduğumda genellikle 20'li yaşlarının sonlarında veya 30'lu yaşlarının başlarında olduğunu söylüyorlardı. Bu durum genellikle bir dizi kalori kısıtlayıcı diyetten sonra ortaya çıkıyordu ve bu bir teoridir, bir gerçek değildir. Demek istediğim, bunu onlarca yıldır denedik ve işe yaramadı. İşte gerçekten anlamanız gereken eksik bir bulmaca parçası. Vücudumuz, girişlerin ve çıkışların olduğu bir araba kadar basit değildir. Bizim endokrin sistem dediğimiz bir sistemimiz var ve bu sistem vücudumuzun çevresine uyum sağlamasına neden olur. Kalorilerinizi düşürdüğünüzde vücudunuzun yapacağı şey buna uyum sağlamak ve daha verimli hale gelmek olacaktır. Bu biraz yavaş hissettirebilir ancak aynı miktarda yakıtla daha uzun süre çalışabilir. Kalorilerinizi düşürmenin bir diğer sorunu ise açlık isteklerinin artmasıdır. Ve şimdi bu daha da zor olacak çünkü buna sadık kalmak için iradenizi artırmanız gerekecek. Peki bu kalori açığı modeli sürdürülebilir mi? Hayır, değil. Burada bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Kitabın adı Guidance Physiology ve bu kitaptan iki alıntı paylaşmak istiyorum. 927. sayfa, işte burada. Şuna bir bakalım. Yağ metabolizmasının tüm yönleri insülinin yokluğunda büyük ölçüde artar. Ardından 822. sayfada şu yazıyor. Karbonhidratlar enerji için kullanılmadığında vücudun enerjisinin neredeyse tamamı yağ metabolizmasından gelmek zorundadır. Gerçekten bu eski kalori açığı modeline takılıp kalan insanların insülini anlamadığını düşünüyorum. Ne yazık ki rehber fizyoloji gibi dersler alıyorsanız bile okulda bu noktaya gerçekten vurgu yapılmayacaktır. Bunu gerçekten anlamak için mezun olduktan sonra bu konuyu derinlemesine incelemeniz ve çalışmanız gerekecek çünkü bu gerçekten öğretilmiyor. İnsülin, yağ yakıp yakmadığınızı kontrol eden hormondur. Eğer insülini düşürürseniz, vücudunuz enerji için kendi yağını kullanabilir ve insülini tetikleyen şey karbonhidratlardır. Yiyeceklerin 3 bölümüne baktığımızda karbonhidratlar, protein ve yağ olduğunu görürüz. İnsülini uyaran şey karbonhidratlardır. Yağ aslında nötrdür.
Protein insülin üzerinde orta derecede bir etki yapar ancak bu etki karbonhidratlarla kıyaslanamaz. Bu, bize bu üçünü eşit şekilde ele alamayacağımızı söylüyor. Tüm kaloriler aynı değildir. Konuştuğumuz kalorinin kalitesinden veya türünden bahsetmek önemlidir. Ve gerçekten kilo vermek istiyorsak insülini düşürmeliyiz. Bunu yapmak için karbonhidrat kalorimizi azaltmalıyız. Karbonhidrat kalorimizi ve insülini azaltmanın ilginç yanı vücudumuzun yakıt alması gerektiğidir. Peki bu yakıtı nereden alacak? Yemek yerken enerjinizi yediğiniz gıdalardan alırsınız. Peki yemek yemediğinizde enerjinizi nereden alıyorsunuz? Yağdan mı alıyorsunuz? Eğer yüksek karbonhidratlı bir diyete sahipseniz çok fazla yağa erişmeniz pek olası değildir. Karbonhidratlarınızı azaltabilirseniz vücudunuz nihayet kendi yağınıza ulaşabilir. Diyelim ki düşük karbonhidratlı diyetle günde 1500 kalori alıyorsunuz. Bu 1500 kaloriye ek olarak iyi bir miktarda yağ kalorisi de kullanıyorsunuz. Bu belki 500 veya daha fazla, belki 700 ila 800 ek kalori olabilir ve bunları enerji havuzuna ekleyebiliriz. Bunun bir kısmı diyetinizden, bir kısmı ise kendi yağınızdan gelir. Peki bunun en güzel tarafını tahmin edebiliyor musunuz? Bu durumda açlık hissiniz kayboluyor. Öğünler arasında artık karbonhidrat arzulamıyorsunuz. Neden mi? Çünkü vücudunuz öğünler arasında kendi yağınızı tüketiyor. Eğer insülini düşürmezseniz vücudunuz kendi yağını yakmayacaktır ama düşük karbonhidratlı bir diyetle insülini düşürürseniz vücudunuz kendi yağını yakıt olarak kullanacaktır. Kilo verme programınızı yaparken herhangi bir aşerme ya da açlık hissetmeden bunu kolaylaştırabilirsiniz ya da kalorilerinizi azaltabilirsiniz. Ketojenik diyetin, yani düşük karbonhidratlı diyetin güzel tarafı, vücudunuzun çalışmak için kullandığı enerjinin büyük bir kısmının diyetten değil, kendi vücut yağınızdan geliyor olmasıdır. Bazı insanların öne sürdüğü bir argüman şudur. Evet, düşük karbonhidrat diyeti yapmak size yardımcı olacaktır, ancak aynı zamanda oruç tuttuğunuzda doğal olarak kalorilerinizi de düşürüyorsunuz. Bazı insanlar ketojenik diyetin kilo vermenize yardımcı olmasının sebebinin daha az kalori almanız olduğunu, çünkü her şeyin kaloriye bağlı olduğunu söyleyecektir. Eğer bu doğruysa, ketojenik diyet yapıp aralıklı oruç tuttuğunuzda, evet, belki daha az kalori alıyorsunuz, ancak hiçbir şey aşermiyorsunuz. Bunu nasıl açıklarsınız? Bunu sadece kalorilerinizi kesip karbonhidratlarınızı kesmediğiniz bir duruma kıyasladığımızda bütün gün boyunca aşerme hissedeceksiniz. Eğer vücudunuz yeterli yakıt alıyorsa, metabolizmayı yavaşlatmak için hiçbir neden yoktur. Çünkü vücudunuz ihtiyaç duyduğu tüm enerjiyi alıyor. Yağın amacı budur. Öğünler arasında hayatta kalmanızı sağlamak. Yağınızı gerçek kileriniz yerine başvurduğunuz biyolojik bir kiler olarak düşünmelisiniz. Bu gerçekten işe yarıyor ve bunu kanıtlamak için elimde 8000 kişi var. Web sitemde bunu inceleyebilirsiniz.
Bu konudaki bir diğer küçük nokta ise yağın glikozdan 2 kat daha fazla enerji sağlamasıdır. Vücudunuz için güzel ve sürdürülebilir bir enerji kaynağı olarak yağı kullanmak çok önemlidir. Bütün bu işin anahtarı insülini ciddi şekilde düşürmektir. Orta bölgenizi sıkılaştırmak ve tonlamak için göstereceğim egzersize neredeyse geldik, ancak bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ketoz durumuna geçmek yaklaşık 2 ila 3 gün sürer. Yani bu çok uzun bir süre değil, ancak tam anlamıyla yoğun bir yağ adaptasyonuna ulaşmak 2 ila 3 hafta alır. Farkı açıklamak istiyorum. Yağ adaptasyonu, vücudunuzun mümkün olan en fazla yağı yaktığı durumdur. Vücudunuz ketonları yakabilir ancak aynı zamanda yağı da yakabilir ki bu aslında iki farklı yakıt kaynağıdır. Karbonhidratlara, proteinlere ve yağlara baktığımızda karbonhidratlar diyetin yaklaşık %5'i olmalıdır. Protein yaklaşık %20 olmalı ve geri kalanı yağdan oluşmalıdır. Karın bölgenizde viseral yağ olarak adlandırılan bir yağ olabilir ve bu az önce bahsettiğim diyetle azalacaktır. Ayrıca organlara biriken diğer yağlardan taşan bir yağ tabakası olan yüzeysel bir yağ katmanınız da vardır. Daha derinlerde bir fasya katmanı bulunur. Bu fasya jel gibi bir bağ dokusudur ve kullanmazsanız atrofiye uğrayabilir. Bu atrofi sarkık bir karın gibi görünebilir. Size göstereceğim şey, karın bölgenizi şekillendirecek ve sıkılaştıracak, mekik olmayan en iyi egzersizlerden biridir. Bu, sarkık karından kurtulmak ve her şeyi güzelce sıkı ve şekilli tutan bir korse gibi davranmak için. Yapacağımız tek şey, komik bir ismi olan ölü böcek adlı bu egzersizi yapmaktır. Buna ölü böcek deniyor çünkü bunu yaparken ters dönmüş ve tekrar düz dönmeye çalışan ölü bir böcek gibi görünüyor. Bunu yaparken bacak ve kolunuzu dönüşümlü olarak hareket ettirmenizi öneriyorum. Geriye uzandığınızda mekik veya crunch hareketlerine kıyasla. Bunun fasya ve kasları uyararak orta bölgedeki kasların tonlanması için en uygun gerginliği sağlayacağını göreceksiniz. Ancak bu hareketlerin sorunu kalça fleksörleri olarak adlandırılan psoas gibi derin kasları aktive etmesidir ve bu da zamanla sırtınızda dengesizliğe yol açabilir. İşte bu şekilde yapacaksınız.
Bugünkü egzersiz rehberimiz Dead Bug, yani ölü böcek hareketidir. Dead Bug hareketi, önden arkaya pelvis eğimini kontrol etmeye yardımcı olmak için harikadır. Ayrıca koordinasyonu geliştiren ve genel olarak sizi uzun ve düzgün bir duruşa kavuşturan iyi bir karın egzersizidir. İkincil işlevlerinden biri, kalça rotasyonunu kontrol etmenize yardımcı olmasıdır. Başlamak için sırt üstü uzanacaksınız.
Sırt üstü uzanıyoruz. Dizlerimiz kalçalarımızın üzerinde. Kalçalar, dizler ve ayak bilekleri 90 derece açıyla bükülü durumda. Belimizin alt kısmı yere düz bir şekilde temas ediyor. Böylece elimi belimin altına kaydırmam mümkün olmuyor. İşte bu pelvis eğimini kontrol ederek belimizin alt kısmındaki kavisi kontrol ediyoruz. Karın kaslarınızı kullanın. Kollarınız düz bir şekilde yukarıda tavana doğru işaret ediyor. Bu pozisyondan sol bacağınızı tamamen uzatın. Ayak parmaklarınız tavana doğru işaret etmeye devam etsin. Belinizin alt kısmı yerle temas halinde kalmaya devam etsin. Başlangıç pozisyonuna geri dönün, ardından taraf değiştirin ya da aynı tarafta seti tamamlayın. Bu egzersizi çeşitlendirmek için kollarımızı ve bacaklarımızı aynı anda hareket ettirebiliriz. Aynı tarafı hareket ettirebiliriz ya da tekrar karşı tarafı hareket ettirebiliriz. Anahtar nokta belinizin alt kısmını yere temas halinde tutmak ve yalnızca hareket ettirmek istediğimiz uzuvları ve vücut bölümlerini hareket ettirmektir. Belin alt kısmı yerle temas halinde kalır.
Bu egzersizi her gün yapın ve 1 ila 2 hafta içinde şaşırtıcı sonuçlar görmeye başlayacaksınız. Diyetin nasıl yapılacağına dair detayları öğrenmek istiyorsanız bu videoyu buraya ekledim. Buna göz atabilirsiniz.